Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Elimizde Xiaomi Redmi Note 11R telefon var. MİUİ 13 sürümü yüklü, Android 12. Bunu sıfırdan kurulumunu yapacağız. Onun nasıl yapılacağını göstereceğim size. Şöyle telefonumuzun arka tarafı. Evet, şöyle ok işaretine basıyoruz. Telefonumuzu Türkçe yapıyoruz. Türkçe yaptıktan sonra şöyle tekrar ok ileri işaretine basıyoruz. İlerliyoruz. Tekrar ilerliyoruz. Şurada sözleşme var. Kullanıcı sözleşmesi. Kabul edip ileri diyoruz. Tekrardan ileri diyoruz. Wi-Fi'ye bağlamadan kurulumunu yapacağımız için yani Wi-Fi'ye bağlamaya gerek duymuyoruz. Şöyle atla diyoruz. Daha fazla diyoruz. Kabul et diyoruz. Atla diyoruz. Şuradan ileri diyoruz. Ok tuşuna basıyoruz. Şunu reddet diyoruz buna. İleri diyoruz. Şuradan tekrar ileri diyoruz. Şuradan kurulum tamamlandı diyor. Ok işaretine tekrar basacağız. Uygulamalar şu an yükleniyor. Biraz yaklaşık bir 20-30 saniye sürüyor. Telefonumuz birazdan açılacak. Evet, telefonumuz şu an yavaş yavaş açıldı. Telefonumuzun kurulumu tamamlandı arkadaşlar. Şöyle telefonumuz Note 11R 128 GB. MİUİ 13 sürümü yüklü. 4 RAM. Android sürümü de 12. Evet, şöyle işlemimiz tamamlandı arkadaşlar.